Duydunuz mu, yeni kiz gelecekmiş.
Duydum da o %100 ezik olacak.
Acaba 8B nerededir ya? Dur şuradakilerden sorayım. Şey acaba 8B nerede?
Gel ben seni götüreyim.
Kanka bir şey fark ettin mi?
Evet, bizimle aynı sınıfta.
Zil çalar, herkes sinflara dalir. Öğretmen gelir ödev verir. Zil çalar.
Ya işte öyle.
Ne yapsak?
Bu arada adlarımızı söylemedik. Tamam, ben Ece.
Ben Gece.
Ben de Yıldız.
Zil çalar, herkes evlerine gider.
O dünya varmış be. Neyse Roblox'a gireyim bari. Gece ve Yıldız'a istek atayım.
Kankam istek attı, kabul ediyorum.
Ben Yıldız Make-up kişisi Ece'yim, ben kişisini gruba ekledi.
Selam.
Çok uzatmayacağım, feca real yaparlar.
Ben Gece, 19 yaşındayım, bu da ben.
Çok özlüyorum. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin.
Kendilerini tanıtırlar. Herkes uyur.
Neyse gitarımdan şarkı yapayım bari.